Tanrı gerçekten bizimle konuşur mu? Bizimle bir insan yoluyla iletişime geçip, ben ona söyledim, o da size söyleyecek diyerek kurallar gönderir mi? Seçmiş olduğu elçiye inanmayız belki diye onun vasıtasıyla mucizeler gönderir mi? İlk olarak bilin ki, Tanrı biz inanalım diye mucize gönderecek olsaydı, bunu bir insan vasıtasıyla değil, tüm canlılara bir anda, bir nefesle ruhumuza seslenip bu işi bitirirdi. Bir insanın mucize yarattığını ve çevresindeki 100-150 kişinin bu mucizeyi gördüğünü ve biz gördük, mucize oldu demelerini ne kadar mantıklı buluyorsun? Görmeyenler neden bu insanlara inanmak zorunda ve inanmamaları halinde neden cehenneme girmek ve kafir olmak zorunda? Sadece korkmadan düşünün. Bugün Arabistan'ın bir köyünde bir adam mucizeler yaratsa, bu mucizeleri gören 1000 kişi olsa ve bize deseler ki mucizeler oldu, biz şahidiz, Tanrı yeni bir din gönderdi, İnanmayanlar kafir olacak dese ne yapardınız? Sanırım cevabı hepimiz biliyoruz. Dinler, yıllar öncesinde topluluk liderlerinin davalarına daha çok insan katmak uğruna uydurduğu hayal ürünleridir. Cahiliyet dönemindeki birçok topluluk bu ve bunun gibi şeylere kolayca inanır ve inanmak ister. Çünkü insan kendinden güçlü bir varlığa sığınma ihtiyacı hisseder. Din dediğimiz şey insanlar için bir anne kucağı gibi koruyucu ve güvenlidir. Çünkü buna inanmaz isen kendi başına güçlü ve yalnız olarak dimdik durmak zorunda kalırsın. Örneğin bu dünyada uğradığın haksızlıkların ardından her zaman ilahi bir adalete sığınıp doğaüstü bir gücün uğradığın bu haksızlığı telafi etmesini ya da karşı tarafı da aynı şekilde cezalandırmasını istiyorsun biliyorum. Lakin inanmaz isen bunu ummamak zorundasın. Çünkü gerçekler acı ve acımasızdır. Kısacası insanlar için bu oldukça zor bir seçimdir. O yüzden en kolay yol inanmaktır. Çünkü inandığın din seni koruyan bir kalkan, bir anne, bir baba gibidir. İnsan güvende olmak ister. Bu içgüdümüzde var, sizi anlıyorum. Lakin güçlü ve gerçekçi olmak nedir bilir misin? Güçlü olmak, yalnız olduğunu bilmek demektir. Yaratıcının var olduğunu, fakat onun seni koruyan bir koruyucu olmadığını bilmek demektir. Bizler yaratıcıdan saçılan o büyük enerjinin birer parçasıyız. Bu yaşam bittiğinde ruhumuzla evrenin sonsuz boşluğunda süzülecek ve ait olduğumuz o Tanrı'ya geri dönmüş olacağız. Bunlar olduğunda inan bana, bize dünyada ne yaptın diye bir soru sorulmayacak. Çünkü bu fiziksel sandığımız dünya belki gerçek bile değildir.
Belki de öldüğümüz anda ruhumuz bu derin rüyadan uyanacaktır. Belki şu anda evrenin boşluğunda sürüklenen bir ruh parçasından ibaretiz. Gerçekler bilinmez ve tahminler korkunç derecede fazla. Her şey bizim için çok karmaşık. Bilmiyorum. Lakin inandığım ve bildiğim tek şey, onu bulmak için hayatıma adadığım bu zihinsel ve ruhsal yolculukta bir gün bir şeyler bulacak olduğum.